Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz karışımların ayrılması. Ee, daha önce karışımlardan bahsetmiştik. Ee, eğer izlemeyen varsa hemen karışımlardan bahsettiğimiz videomuzu e, izleyebilir. Karışımların ayrılması ve karışımları ayırma yöntemlerinden bahsedeceğiz. Teker teker hepsini açıklayacağız. Sonra birkaç soru çözeceğiz. Ee, sonrasında da videomuzu, çalışmamızı sonlandıracağız. Vakit kaybetmeden hemen başlayalım isterseniz. Ee, karışımlar fiziksel yollarla oluşan maddeler olduğu için, yapılar olduğu için biz bunları ayırmak için yine fiziksel yollar kullanacağız arkadaşlar. Peki bu fiziksel yollar nelerdir? Hemen geçelim. Birincisi buharlaştırma yöntemi. Buharlaştırma yönteminin e, tanımı da şu şekildedir. Katı sıvı karışımları ayırmak için kullanılan bir yöntem bu. Karışım ilk önce ısıtılıyor arkadaşlar ve içindeki sıvı buharlaştırılıyor. Buharlaş, buharlaşan sıvı kaptan ayrılıyor ve kabımızın tabanında katı maddemiz kalıyor. Bakın unutmayın, buharlaştırma yöntemi katı sıvı karışımlar için kullanılır. Katı sıvı karışımlar. Mesela bizim tuzumuz ve suyumuz var. Tuzlu suyumuz var. Biz bunu kabımıza tuzlu suyumuzu koyduk. Kabımızı ısıtmaya başladık. Isıtmaya başladığımızda kabımızdan buharlaşan su buharlaşarak ayrılır ve kaptan ayrılıp gider. Suyun tamamı buharlaştıktan sonra kabımızın tabanında tuzumuz kalır bizim. Bu sayede tuzlu suyu biz suyundan ayırmış oluruz. Sadece tuzumuz kalmış olur elimizde. Peki nerelerde kullanılır? Mesela deniz suyundan tuz eldesinde kullanılabilir. Kullanılıyor da günümüzde. Ee, süt tozu, sütten süt tozu eldesinde kullanılır. Süt e, buharlaştırılır, sütün içerisindeki su sıvısı buharlaştırılır ve sütün katı partikülleri kalır ve süt tozu eldesinde kullanılır. Mesela e, şeker üretilmesinde kullanılır. E, fabrikalarda şeker pancarından, şeker kamışından şeker üretilmesinde buharlaştırma yöntemi kullanılır arkadaşlar. E, günlük hayatımızda da annelerimiz mesela pestil yaparken, salça yaparken, reçel yaparken biz onu ne yaparız? Ee, sürekli karıştırır, sürekli bir kaynatma eğilimindedir onu. Çünkü içerisindeki suyundan arınsın, suyu daha da azalsın, bize daha yoğun bir kıvamda e, bir yapı kalsın diye e, buharlaştırma yöntemini kullanırlar aslında. E, hemen diğer yöntemimize de geçelim. İkinci yöntemimiz damıtma ile ayırma. Bu damıtma ile ayırma sıvı sıvı karışımları ayırmada kullanıyoruz arkadaşlar. E, ve buradaki e, önemli nokta karışımın sıvı sıvı olması, genelde bunda kullanılır. Tabi diğerlerinde de kullanılabiliyor ama sıvı sıvı karışımları ayırmada kullanılan en önemli özelliklerinden birisi budur. Sıvı sıvı karışımları ayırmakta kullanılır. Ve sıvıların kaynama noktası farkından yararlanılır burada.
Nasıl yararlanılır? Örneğin alkollü suyumuz var bizim. Alkolle su karışımımız var. Biz kabımıza alkolü ve suyu koyduk ve şöyle bir sistemimiz var bakın. Damıtma sistemidir bu. Alkolü ve suyu koyduk biz kabımıza ve bu kabımızı ısıtıyoruz. Burada kaynama noktası düşük olan, kaynama noktası düşük olan hangisidir? Alkoldür tabii ki. Kaynama noktası düşük olan alkolümüz ilk önce buradan buharlaşacak, ilk önce kaynayacak ve buradan buharlaşarak gelip şu görmüş olduğumuz borudan devam edecek, gelecek. Borudan geçerken alkol tekrar, alkol buharı tekrar yoğunlaşarak kabımıza ayrılacak ve bu süreç sürekli devam edecek, edecek, edecek. Ee, alkol bittikten sonra, yani alkol yetmiş üçlerde falan kaynadığını düşünelim. Alkol yetmiş, buradaki termometremizden bakıyoruz. Ee, sıcaklığımız, suyun kaynama noktası neydi? Suyunki de yüzdü. Sıcaklığımız yüze doğru gelmeye başladığı zaman şunu anlayacağız. Bizim artık alkolümüz kalmadı kabımızda. Ee, artık suyun buharlaşmasına, suyun kaynamasına geçtik ve buradan gelip buharlaşan, yoğuşan maddeler diğer kabımızda ayrılmış vaziyette toplanmış bulunacak. Buradaki şeklimizi ben kısaca anlatayım. Bir burada kabımız var. Burada termometre. Ee, şu görmüş olduğunuz yapı bizim soğutucu gömleğimiz. Soğutucu gömleğimiz, soğutucu da deniyor. Buradan alkol buharı geçerken burası soğuk olduğu için ısı enerjisini kaybediyor ve yoğuşuyor. Yoğuştuktan sonra tekrar eski sıvı haline dönen alkol yoğuş, yoğuşup bu kabımıza, diğer beherimize dolacaktır ve alkol ile suyu bu şekilde ayırmış olacağız. Bu kabımızda alkol birikecek ve bu kabımızda suyumuz kalacaktır. Ee, ayrıca şunu da belirtmek isterim. Bu yöntem ham petrolden benzin, motorin üretme gibi e, durumlarda da kullanılabiliyor. Ham petrolü bu şekilde daha farklı bir sistemi var onun. Katlı katlı böyle büyük devasa ısıtıcılarda ısıtılıyor. Ee, ve e, katman katman e, benzin, motorin, doğalgaz bu tarz şeyler üretiliyor. E, yoğuşmasına göre ayrılıyor. Yani e, damıtma ile ayırma e, ham petrolde de kullanılır. Bunu unutmayalım. Sorularda çıkabilir. Ham petrolden benzin ve motorin eldesinde kullanılıyor. Hemen diğer yöntemimize geçelim. Yoğunluk farkıyla ayırma. Yoğunluk farkıyla ayırma nedir peki? Yoğunlukları farklı ve birbirine karışmayan sıvı sıvı karışımlar için kullanılır arkadaşlar. Sıvı sıvı olması lazım. Ee, bunun çok bariz bir örneği vardır. Mesela zeytinyağı su derler her zaman. Zeytinyağı gibi üste çıkıyorsun derler hatta.
Su yağ karışımını ayırma hunisine alıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şöyle bir sistemimiz var. Şu ayırma hunimiz. Ayırma hunisi bu. Su yağ karışımımızı biz ayırma hunisine aldıktan sonra e, suyun yoğunluğu yağınkinden daha fazla olduğu için su ayırma hunisinde alt tarafta kalacaktır. Yağ üste çıkacaktır. Ya, yağ üste çıkınca su da altta kalınca görmüş olduğunuz bizim ayırma hunimizin alt tarafında ince bir borumuz ve burada bir musluğumuz var. Daha sonrasında bu musluğu açarız biz. Musluğu açtıktan sonra alttaki su artık bu ince borumuzdan aşağıya dökülmeye başlayacak. Ve alttaki e, altındaki kabımıza dolacak. Artık bu suyumuz azalıp şuraya zeytinyağı, buradaki e, yağımız zeytinyağı olur, başka bir yağ olur. Buraya geldiği zaman musluğumuzu kapatıyoruz ve suyumuzu ayırmış oluyoruz. Su yağdan ayrılmış oluyor. Böylelikle yoğunluk farkı ile ayırma işlemini gerçekleştirmiş oluyoruz. Yağ ile suyu ayırabiliriz, benzinle suyu ayırabiliriz. Her zaman bariz örnektir. Her zaman her yerde karşınıza çıkar. Zeytinyağı su da bu şekilde ayrılabilir. Diğerine geçelim hemen. Evet. E, dördüncü ayırma yöntemimiz ise mıknatıs ile ayırma. Bilmiş olduğunuz üzere geçmiş e, geç, geçtiğimiz senelerde de iş, işlediğiniz üzere mıknatıs demir, nikel ve kobalt e, maddelerini çekebilen yapılardır. E, o zaman demir, nikel, kobalt ve bunlardan yapılan maddeleri çekiyorsa mıknatıs, karışımda bunlardan herhangi bir tanesi varsa biz mıknatısı kullanabiliriz. Yani karışımda herhangi bir tanesi varsa, demir, nikel, kobalttan herhangi bir tanesi varsa biz mıknatısla ayırma yöntemini kullanabiliriz. Örnek verecek olursak kumla demir tozunu karıştırdığınızda ve bu karışıma siz mıknatıs yaklaştırdığınızda mıknatısımız demir tozunu çekecek ve karışımımızdan ayrılmasını sağlayacak. Kumu çekemediği için kumumuz da bizim karışımımızda, kabımızda kalacak. Demir tozumuz da mıknatısımızın üzerine gelecek. Bu sayede karışımımızı ayırmış olacağız. Geldik beşinci karışımlara ayırma yöntemlerinden olan öz kütle farkıyla ayırma. Bunun diğer ismi arkadaşlar yüzdürme yöntemidir. Yüzdürme yöntemi diye de karşımıza çıkabilir. Buradaki mevzu şu: farklı yoğunluktaki katı katı maddeler, katı katı karışım olması lazım. Yani karışımı oluşturan maddelerin ikisinin de katı olması lazım. Öz kütle farkıyla ayırma yapabilmemiz için ve yoğunluklarının farklı olması gerekiyor. Nedir bu peki? Aslında isminden de anlaşılacağı gibi yüzdürme yöntemi, e, mesela kumla talaş karışımı örnek vermişiz buraya. Kumla talaş karışımını biz suyu, suya attığımız zaman Burada baktığımızda kum dibe çökecektir. Şöyle bir kabımız olsun. Kabımızın içerisinde suyumuz var. Biz suyumuza kumla talaş karışımını attığımızda kumumuz dibe çökecek. Talaş ise karışımın yüzeyinde kalacaktır. Bu sayede biz yüzeyinden talaşı aldığımızda kum ile talaşı ayırmış olacağız. Ee, bu yüzdendir ki zaten yüzdürme yöntemi deniyor. Biz burada talaşı yüzdürdüğümüz için bu ayırma yönteminin de diğer ismi yüzdürme yöntemidir arkadaşlar. Ee, diğerine geçelim hemen vakit kaybetmeden. Elektriklenme ile ayırma. Şimdi sürtünme ile elektrik yükü kazanan cam, plastik gibi maddeler bazı maddeleri çekebiliyor. Biz okulda sık sık yapıyorduk. Bir plastik e, kalemi saçımıza sürdüğümüzde minik kağıt parçalarını kalem kendi üzerine çekebiliyordu. E, okulda e, yapıyorsunuzdur. Biz çok yaptık öğrenciyken. E, aynı şekilde biz bu özelliği karışımlara ayırmada kullanacağız arkadaşlar. Örneğin tuz ve karabiber karışımına biz elektrikle yüklediğimiz plastik ya da cam çubuğumuzu yaklaştırdığımızda, yüklü bir çubuğumuzu yaklaştırdığımızda bu yüklü çubuğumuz bizim neyi çekecektir? Karabiberi çekecektir. Karabiberi çektiğinde de tuzdan karabiberi ayırmış olacağız. Mesela başka bir şey söyleyelim. Bu yöntemle şeker ve kükürdü de ayırabiliriz arkadaşlar. Yine aynı şekilde biz yüklenmiş e, plastik ya da cam çubuğumuzu şeker ve kükürt karışımına yaklaştırdığımız zaman kükürt elektriklenmenin etkisiyle çubuğumuza yapışacak ve ayrılacaktır karışımdan. E, elektriklenme ile ayırma da bu şekildeydi arkadaşlar. E, geldik yedinci ayırma yöntemimiz. Erime noktası farkı ile ayırma. Bakın erime noktası diyorsa demek ki bizim burada eriyebilmesi için bir e, katı katı karışıma ihtiyacımız var. Doğru mu? Nedir bu erime noktası ile ayırma? Erime noktaları farklı olan katı katı karışımlar bu şekilde ayrılabilir. Mesela çok basit bir örnek, çinko ve kalay karışımı. Çinko ve kalay karışımını biz e, ısıttığımızda, ısı enerjisi verdiğimizde burada yanlış hatırlamıyorsam çinkonunki dört yüzden daha yüksekti. Kalayınki de iki yüz otuzlarda falandı erime noktası. Baktığımız zaman hangisinin erime noktası daha düşük? Kalayınki daha düşük. Çinko kalay karışımında ilk olarak eriyecek olan kalay olacaktır. Eridikten sonra da zaten biz karışımımızdan kalayı ayıracağız. Çinkomuz kabımızda, kalayımız ayrı bir kapta kalacak. Erime noktası farkıyla ayırma da bu şekilde arkadaşlar.
Gelelim diğer yöntemlere. Tanecik boyutu farkıyla ayırma. Bu bildiğimiz eleme arkadaşlar. Örneğin mesela anneniz ne yapıyor? E, hamur yoğurmadan önce unu elediğini görmüşsünüzdür siz. Unu eliyor. E, niye eliyor? Çünkü oradaki unun içerisindeki tanecik boyutu büyük olan e, bir şeylere ayırmak için, e, un taneciklerini ayırmak için eliyor. Ya da inşaatlarda kum elerler. Kumu çakılından, taşından ayırmak için kumu eleyebil-, elerler. Bu yöntemi kullanırlar. Mesela buradaki temel mantık budur zaten. Elemedeki temel mantık. Küçükler ele-, eleğimizden geçecek, büyükler geçemeyecek. Biz tanecik boyutu büyük olanla küçük olanı, tanecik boyutu küçük olanı ayırmış olacağız. Mesela tanecik büyüklükleri farklı, farklı olan maddeler bu şekilde ayrılabilir demişiz. Kum ve çakıl. Yani, e, birinin tanecik boyutu şuysa, diğerinin tanecik boyutu şu ise biz bunu şu büyüklükte bir ızgaradan geçirirsek, şu ikisinin karışımından oluşan, ikisini karıştırdığımız bir karışımı doğal olarak bu bizim ızgaramızdan geçecek, eleğimizden geçecek ama bu geçemeyecek. Dolayısıyla biz bu ikisini birbirinden ayırmış olacağız. Eleme yöntemiyle ayırma bu şekildeydi arkadaşlar. Geliyoruz çözünürlük farkı ile ayırma. Şimdi çözünürlük diyorsak demek ki bir çözünme işlemi var burada. Yani bir çözünme olayı var. Hemen bakalım neymiş bu. İki katının ayrılmasında çözünürlük, çözünürlüklerinden faydalanma yöntemidir diyor. Yani katı katı bir karışımımız olacak. Ve bu karışımı ayırmak için biz bu karışımı oluşturan maddelerin çözünmesinden yararlanacağız. Mesela iki katıdan oluşan karışımı biz sıvıya attığımızda katının birisi çözünecek, diğeri çözünmeyecek. Örneğin demir tozuyla tuzu karıştırdık. Bir kaba attık. Çok basitçe çizelim şuraya bir tane kap. Şimdi biz bu kabı suyla doldurduk. İçerisine demir tozu ve tuzdan oluşan bir karışım attık. Biz bu karışımı bunun içerisine attığımız zaman demir tozu doğal olarak çözünmeyip dibe batacak. Suda çözünmez. Bunun içerisinde su olduğunu düşünelim. Suda çözünmez. Ama tuzumuz ne olacak? Suyun içerisinde çözünecek. Suyun içerisinde dağılacak ve dipte bizim demir tozumuz kalacak. Biz bu sayede demir tozunu dipten alarak demir tozuyla tuzu karışımdan ayır, ayırma işlemini gerçekleştirmiş olacağız arkadaşlar. Çok basit yöntemlerdir. Ee, hemen gelelim. Birkaç tane de örnek çözelim bunlarla ilgili kısaca. Mesela birinci örneğimize bakalım arkadaşlar.
Mıknatısla ayırma yöntemiyle kumdan hangi maddeyi ayıramayız? Mıknatısla ayırma yöntemiyle kumdan hangi maddeyi ayıramayız diyor. Şimdi arkadaşlar, bizim mıknatısla ayırma yöntemimizde biz neyden bahsetmiştik? Hemen şuradan onu bulalım. Hemen gelelim şuraya. Bakın, mıknatıs ile ayırma. Neyi çekiyordu mıknatıs? Demir, nikel, kobalt gibi maddeleri çekiyordu. Bu üç maddeyi çekiyordu ve bunlardan yapılan maddeleri çekiyordu mıknatısımız. Ve karışımda herhangi bir tanesi varsa bu üçünden, bu üçünden herhangi bir tanesi karışımda varsa bu yol kullanılabilir demiştik. Geliyoruz. Mıknatısla ayırma yöntemiyle kumdan hangi maddeyi ayıramayız diyor. Şimdi baktığımızda bizim neyimiz vardı? Demir, nikel ve kobalt. Mıknatıs bu üçünü çekmiyor muydu? Evet. E, dolayısıyla biz bu üç maddeyi mıknatısla ayırabiliriz. Ama bu adam bize neyi sormuş? Ayıramayız demiş. O zaman mıknatıs çinkoyu çekiyor muydu? Hayır. O zaman çinkonun bulunduğu bir karışımı kumdan ayıramayız. Gelelim diğer soruya. Aşağıdaki ayırma işlemlerinden hangisinde kaynama noktası farkından yararlanılır? Hemen gelelim. Hemen nerede o şeyimiz? Neyse. Ee, hemen gelelim. Aşağıdaki ayırma işlemlerinden hangisinde kaynama noktası farkından yararlanılır? Bakalım. A. Buharlaştırma, B. Süzme, C. Damıtma, D. Eleme. Bakın arkadaşlar. Kaynama noktası farkı. Katı kaynayabilir mi birdenbire? Hayır. Bir maddenin kaynaması için ne olması gerekir? Sıvı. Kaynama noktası farkı diyorsak sıvı sıvı bir karışım olması gerekmiyor mu? Sıvı sıvı bir karışım olması gerekiyor. Aa, biz sıvı sıvı karışımların kaynama noktası farkından yararlanarak hangi yöntemi kullanarak ayırıyorduk? Tabii ki damıtma. Hemen şunu göstereyim ben. Bakın. Sıvı sıvı karışımların ayrılmasında kullanılan bir yöntemdir damıtma ile ayırma. Kaynama noktası düşük olan önce kay-, kaynar buharlaşır ayrılır. Burada soğutucumuzdan geçer. Burada yoğuşur ve buraya yoğuştuktan sonra ayrılır demiştik. E, burada da kaynama noktası farkı diyorsa o zaman bizim işlemimiz damıtma işlemi olacaktır. Buharlaştırmayla karıştırabilirsiniz. Buharlaştırma katı artı sıvı olacak. Mesela tuzlu su. Süzme tanecik boyutu farkı olacak.
Özür dilerim, tanecik boyutu farkı. Pardon, pardon. Süzme e, sıvı katı karışımlar için olacak. Sıvı artı katı karışımlar için olacak. Eleme yöntemi ise tanecik boyutu farkı ile olacak. Şimdi süzme yönteminden bahsedelim. Süzme yöntemi, örneğin bir sıvı içerisinde e, bir katıyı biz karıştırdığımızda süzme yöntemini kullanabiliriz. Çözünmeyen bir katıyı süzme yöntemini kullanıp çözebiliriz. Yani bizim burada doğru cevabımız damıtma olacak. Üçüncü sorumuza geliyoruz. Ham petrolde olduğu gibi önce buharlaştırıp sonra tekrar yoğunlaştırmaya dayalı ayırma işlemine ne denir? Önce buharlaştırıp sonra tekrar yoğunlaştırma diyor. Baktığımız zaman önce buharlaştırıp sonra tekrar yoğunlaştırma. Az önce gördük. Neydi onun adı da? Damıtmaydı. Önce kaynama noktası düşük olanı buharlaştırıyorduk. Daha sonra soğutucudan geçerek yoğunlaşıyordu ve biz bunu ayırıyorduk. Ham petrolü biz damıtma işlemiyle, petrolün damıtması, damıtılması duymuşsunuzdur. El işlemlerden geçirerek benzin, motorin gibi maddeler elde ediyorduk. Burada kullandığımız yöntem bizim damıtma yöntemiydi arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ışık ünitesine geçeceğiz bir sonraki konu anlatımımızda. Ee, bu hafta iki tane video yayınlanacak. Ee, bunu izledikten sonra lütfen diğer ışık videomuzu izlemeyi unutmayalım. Diğer hocamız e, ışıkla ilgili video paylaşımında bulunacak. Hepinize iyi günler diliyorum. E, paylaştığımız çalışmaları da düzenli bir şekilde takip edelim arkadaşlar. E, evde kalın, hayatta kalın, hayat eve sığar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.